Ege Bölgesi Sanayi Odası Vakfı Kadınlar Birliği ev sahipliğinde kadının siyasetteki yeri konulu panel düzenlendi. İzmir'in dört önemli kadın siyasetçisi eski Bakan Işılay Saygın, CHP İzmir Milletvekili Selin Sayek Böke, Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar ve Konak Belediye Başkanı Sema Pektaş, siyasette yaşadıkları deneyimleri hemcinsleriyle paylaştı.
Ege Bölgesi Sanayi Odası Kadınlar Vakfı tarafından Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı verilişinin 81. yıl dönümü nedeniyle kadının siyasetteki yeri konulu panel düzenlendi. EBSO Meclis Salonu'nda gazeteci yazar Ayçe Dikmen'in moderatörlüğünde düzenlenen panelde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Selin Sayek Böke, kadınlara bu hakkı ilk veren ülkelerden biri olan Türkiye'de halen temsiliyet sorununun var olduğunu söyledi.
Türkiye seçme ve seçilme hakkını 1934'te elde etmiş kadınların olduğu Türkiye, cinsiyet eşitliğinde 140. sırada. Bu facia bir durum. Meclisteki temsiliyet oranından hiç bahsetmiyorum. Hani orada ince çizgili kadınların oranı %15. Çok azız. Mücadele yükümüz ve sorumluluğumuz işte bu yüzden daha yüksek.
İzmir'in iki kadın belediye başkanı, Konak Belediye Başkanı Sema Pektaş ve Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar da kadınların siyasette ve günlük yaşamda halen büyük engellerle karşılaştığını belirtti.
Ülke nüfusunun yarısını oluşturan kadınların mecliste yeterli düzeyde temsil edildiği söylenemez. Ancak kadın vekiller, yanlışım varsa mazur görün beni, erkek meslektaşlarının belirlediği gündem içinde ne yazık ki kaybolmaktalar. Toplumsal bakış açısı siyasetle ilgilenme ve yönetmeyi erkeklerin doğal, yani doğuştan gelen hakkı ve işi sayar. Bunun kanıtı partilerde erkek kollarının değil kadın kollarının olmasıdır. Çünkü erkekler doğal üyedir. Ancak ayrı bir faaliyet alanlarına ihtiyaçları yoktur. Kadın kollarının mantığı da kadınların bir kol oluşturarak erkeklere yardımcı olmalı mıdır? Asla değildir.
Eşitsiniz diyorlar ama demin arkadaşlarım anlattı. Bizim ayağımızda prangalar var. Çocuğu okuldan biz alıyoruz, mutfağı biz idare ediyoruz, işimizi yapıyoruz. Hadi koşun prang, diğeri sürekli çalışmış atlet. Biz ayağında prangaları olan, hiç çalışmamış, bu konuda antrenman yapmamış insanlar. Hadi eşitsiniz. Bunun yeterli olmadığını gördük.
İzmir'in deneyimli siyasetçisi Işılay Saygın da deneyimlerinden bahsetti.
Bütün kadınları arkama aldım. Allah nasip etti. 6 aday arasından ön seçimle çıktım.
Ödemiş Belediye Başkanı Mahmut Badem'in girişimleriyle yapımına hız